Bu kutunun içinde neler var?
Bu kutunun içinde neler var? Mustafa aç bakalım.
Ben mi açıyorum?
Evet aç aç.
Açıyorum.
Aç bakalım ne çıkacak.
Açtım.
Oo.
Oha!
Benim mi bu?
Evet sana aldım.
Güzel.
Gerçekten mi?
Evet aç bakalım.
Of inanamıyorum arkadaşlar iPhone çıktı ya.
Üf ya. Ya ben bunu istiyorum.
Ama jelatini açılmış ya. Neyse artık bir şey olmaz. Hmm.
Harbiden var mı? Var.
Oha ya. Oha bu kadar olur ya. Hem de gold rengi ya. Bayılıyorum ya.
Ya ben ben, ben vallahi benim olsun bu ya.
Teşekkür ediyorum. Veremem, veremem, veremem.
Niye?
Teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım.
Bu kutunun içinde neler var?
Bu kutunun içinde neler var?
Oo!
Hop. Ay.
Ay yılan çıktı.
Atma bana, atma bana, atma bana. Merve ya, bu ne böyle ya? Yılan çıkarttın ya.
Yine yılan çıktı.
Çok korkunçtu.
İnanamıyorum.
Çok korkunç.
Bakalım Efe'de ne var şimdi?
Hadi. Bu kutunun içinde neler var?
Evet.
Aa!
Fare çıktı.
Severim.
Oyuncak fare çıktı Efe'ye ya.
Ben de çok pofuduk. Ben çok severim bunu.
Ben de çok sevdim, bayıldım. Ama en güzel hediye bana çıktı. iPhone 16 Pro Max.
Ya.
Hem de gold rengi. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel değil.